Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fırat'la birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz. Bu ikinci çektiğimiz video. Fırat'la birlikte oynayınca da çok komik oluyor değil mi Fırat'cığım?
Evet, beraber yenildik.
Evet, şimdi hepsinin içinden geçmeye gidiyorum arkadaşlar. Gelin lan buraya. Ay.
Kim yapıyor?
Abi şuradaki tombik kız var ya, hani dangalak kız. Onu geberteceğim. Aa, yanlışlıkla başka bir bıçak aldım.
Neyse, o güzel.
Evet, kurabiye bıçağı. İki keçi bir köprüde karşı karşıya. İkisi de geberdi. <laughs> Harbi ikimiz de geberdik ama. Hoppa. Hepinizin anasını al. <laughs>
Tam bir kız seni yenmeye çalışıyor.
Gel lan buraya tombik bacak. Tombik bacak. Tombik bacak. Lan sen kimsin lan dangalak kız? <laughs>
Aynı anda yenildiniz.
Evet. İkisini de shutdown edeceğim. <laughs> Shutdown. Ne oldu lan? Wow, oh my gosh.
Onu yakala.
Gel lan buraya minik fare.
<laughs>
Abi keşke bıçak fırlatmak olsa ya. Haksızlık oluyor çünkü.
Havada nasıl yenildin? Çatıya attın kendini.
Gelin lan buraya, hepinizi geberteceğim lan.
Bak arkana bakmazsan böyle olur bak. Yakalanırsın.
Evet. Gel lan buraya pantolonsuz kız. <laughs> Ay, pantolonsuz kızın kaderi. İşte böyle oluyor aşko.
Şöyle ben seni bulmaya
Ana, Sünger Bob kara pantolon değil mi lan bu? Ne alakaysa artık. Oha! Dünyanın sniper'ı. Türkiye'nin sniper'ı. <laughs> Türkiye'nin sniper'ı ya. Gel lan buraya tombik.
Şunu da yana aç bitsin oyun.
Lan yenemiyorum ki abi, kaçmasana tombik. Nasıl koşuyorsun sen o bacaklarla?
Aa. Öyle adam.
Yeter! Yeter! Aa, öldüm. Yeter dedim, öldüm artık.
Nasıl?
<laughs> Yeter dedim, kız direkt öldürdü beni. Sen kimsin lan?
Konuşma bak, beni çok biliyorsun.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Bu velet kim ya? <laughs> Şarkı söyleyesim geliyor artık.
Hızlı.
Aa, Dombik. Dombik mi lan o? Yok yok. You is my best friend.
Ela kaç kaç kaç. Bak bak sıkmaya geliyor bak.
Yavrum kim geliyor? Aa, gebertemedim. Kız gel. Aa, kardeşim oyuna girmiş. Vuramıyorum kızı ya. Veletler. Velet hoşkolar. <laughs> İçinden geçerim.
Ela bu sefer ne seç biliyor musun? Hızlı seç.
Direkt bıçak seç. Sen kimsin lan? Bu velet kim ya?
Ela ben senin neden aletlerini beğenmiyorum?
Çünkü bak buraya geliyor. Aşağı görüyor musun? Bak oraya geliyor lan. Gel lan buraya velet. Minik velet. Çok güzel. Ağzımı vuruyorum. Velet hoşko gel lan buraya. Gel lan buraya. Rainbow. Aa, Rainbow. <laughs>
Ela o kılıçları seç.
Aa, doğru, Rainbow kılıçları bir deney diyecektim de yanlışlıkla bu kılıçlar geldi yine. Gel lan buraya. Avcı avına sessizce yaklaştı ama avı avcıyı da öldürdü.
Aynı anda yenildiniz.
Evet. Ana, yanlışlıkla yine bıçak seçtim ya. Fırat'cığım, şarj makinesinin üstüne yaslanma lütfen. Arkadaşlar burada şarjım 33. Videoya başladım. Sen kimsin lan velet? Aa, biz niye hep ikimiz ölüyoruz ya? Benim ölme şeklimin kardeşim. Velet. Velet hoş gel lan buraya. Ana öldü. Ana, benim kardeşim lan bu. Kardeşimi öldürüyorum. Kardeş katili. <laughs> Ne yapalım kardeşim?
Çatıda çatıda çatıda.
Gel lan buraya velet. Aha, öldürdüm tombik bacak.
Sen kimsin lan bu velet kim ya? Hey Deadpool bak beni dinle. Otur sen evinde filmini izle. Benziyor suratın delikli süngere. Bulaşık yıkasan bir tipinle. Çok güzel rap yaptım arkadaşlar. Sen Spiderman şarkısından çalma. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya Tom ve Jerry gibiyiz arkadaşlar. Heh, tamam sonunda öldürdüm. İnanamıyorum. My sister. Bye bye Samiye. Lan. Lan kız beni öldürdü.
87 öldüm.
Aha kara kafa. Hep beynim böyle olsun istemiştim. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Gel lan buraya. Ana kim vurdu lan kızı? Ana ben mi vurdum yoksa sihirli güçlerim var da ben mi bilmiyorum. Aha kara kafa. Kara kafa ne haber lan? Haber lan. Haber lan. Haber lan gaber. Gaber gaber gaber.
Geber sen de.
Abi gaber diyorum da gaber. Arkadaşlar hani bizim kafamız yuvarlak ya. Onların... Samiye Allah seni belanı versin. Samiye kardeşim beni öldürdü. Gel lan buraya Velet Hoşko. Velet Hoşko. Velet Hoşko. Samiye. Minik velet. Minik velet Samiye. Aa Samiye mi lan yok. Her sarı saçlıydı, ben Samiye sanıyorum. Abi 2 dakika burnumu kaşıyım dedim, kız hemen öldürdü ya. Allah Allah. Murder Meister 5 ve 5 böyle zaten. Ana kara kafalı. Gaber. Bekle çete bakayım.
Kaya baş.
Hop. Abi. Ay. Ya.
Kaya baş.
Fırat bu videoyu silelim ya, çok sıkıcı oldu. Tamam tamam silmeyelim, şaka yaptım zaten. <laughs> Ay. Ne haber lan velet hoşkolar? Sen ne haber? Hop. Veletlerin hepsini temizleyeceğim. Görevimiz veletlerden temizlemek. Dünyayı veletlerden kurtaracağız arkadaşlar. Hem de Karemen'den de. Karemen. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Kardeşimi öldürüyorum. Ne haber lan, ne haber, ne haber, ne haber? Kardeşimi öldürüp de üstünden geçmem mükemmel bir hareket arkadaşlar. E ne yapalım, o da girmeyecek ki oyuna. İnanamıyorum. Yine de kareler birbirine paraleldir arkadaşlar.
Kardeşim dayandı.
Hayatımda bildiğim tek yanlış şey bu. Sınavlardan 30 aldım. <laughs> Arkamdaki alevler mükemmel duruyor arkadaşlar. Onları da şey, bir tane oyundan aldım arkadaşlar. Kod falan vardı. Kodları giriyorsun, alıyorsun. Bekleyin, çocuğu kutuya düşeceğim şimdi. Gel lan buraya. Velet. Oğlum gel lan buraya. Sen sniper değilsin. Kendini sniper sanma Teso. Gel lan buraya Tombik. Tombik bacak. O bacaklarla koşamazsın. Abi harbi oyunda hile var he. O bacaklarla koşamaz. Koşamaz. Benim bacaklarım incecik arkadaşlar. İnanamıyorum. <laughs> Şimdi kaya ben kalbimin orta yerine.
Kaya baş. Kaya baş sen bitirdin. Ne seçtin?
Kılıç yine. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Tek sevdiğim sensin Allah'ım. Bir de Teso. Lan Teso gel lan buraya. Ekmek almaya sen gideceksin bundan sonra ona göre. Ana lan. <laughs> Üç kuruş. Ekmek almaya sen git. Arkadaşlar bu videodan sonra Teso'yu ekmek almaya götüreceğim artık yani yeter. Yito. Yito aşkolar. Ya ben niye şimdi pigme oldum ya neyse. Hangi çakal bana tuzak kuracakmış lan, korkmuyorum. Gelin lan buraya. Gel lan buraya çocuğu. Olmadım. Ne oldu lan, geberdin. <laughs> Hava atıyor bak.
Gel lan kaya kafa.
Efendim nerede? Ana orada. Ne haber? Beyni çok güzel.
Teso.
Yok lan bu benim kardeşim değil. Ha merdivenden çıkarken adam öldürmek. Merdivenden çıkana elektrik bile dokunmaz mı arkadaşlar? Benim ağzım kaymaya başladı. Kardeşim mesaj mı yazıyor? Bekleyin bekleyin. Kardeşim mesaj yazıyor. Ne var lan? Bekleyin.
Ela, Ela, çabuk ol.
Ne var lan?
Görmüyorsan bir adam seni ölmek istiyor.
Oh be.
Bak şurada bir tane kardeşime ne var lan yazmış şu an.
Kesin.
Kardeşim bana abla yazıyor, ben de diyorum ki ne var lan? Yok, yok deyip ben de. Bir de odayım.
Yok diyeceğim ben.
Bir de odayım. Bir de odayım. <laughs>
Odayım, sen yanacağız odayım.
Odayım lan lan. Ay. İkide bir bunu.
Erkek kardeşim.
Ay. Yok lan, benim erkek kardeşim var. Aa doğru, abim var ya. Fırat'cığım benim sadece Samiye diye kardeşim var. Bir de abim var, ablam var, o kadar.
Onunla abinin adı ne?
Abimin adı Ercan canım benim yani. Şimdi niye videoda söylüyorsun bunları Fırat? İnanamıyorum. Okey.
Çok kolay oldu ya.
Sorry. Kardeşimi öldürdüm. Sorry. VS atak mı yazıyor? Okey canım. Okey canım.
Ne?
1 ve 1 E gel. 1 ve 1'e gel dedim ben de. Tamam lan, 1 ve 1'e giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şimdi şey, ben bir tane çocukla 1 ve 1'e girdim. 2 saattir çocuğu yenip duruyorum. Çocuk beni öldürünce üstünden geçiyor. Ben yine şey, iyi rakibime üstünden geçmiyorum çocuğun.
Ela yeni de yazıyor ya.
Çocuk 2 saattir beni öldürmenin peşinde ya. Öldürünce üstüne basıyor. Gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum. Abi 10 kere ben bu çocuğu üst üste yendim. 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 <laughs> Ne oldu lan, ben de üstüne basıyorum.
Beni korkuttun.
Korkma çocuğum, korkma korkma. Biz. Heh.
Ela nasıl gidiyor bu?
Ne nasıl gidiyor benim?
Sonra yok oluyor hemen.
E çünkü ölüyor.
Tuvaletten çıktı.
Ölünce şey, oyun seni otomatikman başka bir yere ışınlıyor. Ve başka bir yerde doğuyorsun ki rakibin seni hep üst üste öldürmesin diye. Evet, çocuk arkamdan vurmaya mı çalıştın lan sen?
Ela.
Oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Biz de düştü rakibi. Gel oğlum gel gel. Biz senin fake atmalarına alışırız. Bak ne oldu, öldün. Abi bir şey diyeyim, çocuk benim YouTuber olduğumu da bilmiyor. Kesin şok olacak bu videoyu izlediği zaman. Ne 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 ne. <laughs> Aa ben de öldüm. Ben de öldüm.
Aynı anda.
Olsun. Yerim ben seni. Yerim lan. Biz bunu yeriz. Biz bunu yeriz. Biz seni yeriz.
Ne yapacağım? Şunu da gitsin artık ya.
Ya gel ya gel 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 gel. Come on come on come on.
Gel gel gitmeyi nasıl yapar?
SLM CNM.
Döndün bile ya. Sen bunları nasıl yaptın?
Aa, aa, aa. O nasıl ya? Çocuk üstünden geçme, bak sinir oluyorum. En sinir olduğum şey bu.
Ela.
Aa, ikimiz de öldük. Çocuğun kuyruğu var. <laughs>
Kokarca çocuk bu o zaman.
Evet. Yeah. Yeah. Orası muzlu. Çeycana gittim. Orası muzlu. Muzlu kardeşe getir karpuzlu. Yemeğe gidiyor fıstık tuzlu. Tuzlu kardeşe getir bana soslu. Tepedeki kızın adı şu şu. Aşkım oldu gözlerim şaşı. Köpeğimsin artık gel kuçu kuçu. Orası muzlu. Yeah. <laughs> Aa, çocuk oyundan çıktı. Çocuk oyundan çıktı, korktu. Onun yerine başka birisi geldi. Arkadaşlar MVS'nin ters yönünü gördünüz. Lan benim üstümdeki şey ejderha baskısı nerede? Evet, kızı bir kere daha. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Fırat'cığım sen de bay bay de bakalım.
Bay bay.
Görüşürüz.